Kızlar oyun alanıma hoş geldiniz. Masa tenisi bugün oynayacağız. Öncelikle sormak istiyorum. Daha öncesinden oynayan var mı?
Birkaç kere oynadım ama uzun süredir oynamıyorum.
Şimdi göreceğiz. En dişli rakip hanginiz bana?
Kuralları anlatırsam ben olmak isterim.
Tamam, o zaman kuralları anlatırken sen benim karşımda ol.
Oynamak isterim.
Bir tane raketi ben sana vereyim.
Tamam.
Siz de arkadaşlar.
Ama dikkat et, yanlışlıkla kafana vurmayayım.
Evet hanımlar beyler, Gelin Evi masa tenisi turnuvasına hoş geldiniz. Yalnız hanımlar yemek masasında pimpon oynayacağınızı duyunca hiç şaşırmadınız. Sanki her gün masanıza file koyup oynuyor edasındasınız.
Evet, bu farklı bir olay. Bu da ancak gelin evinde olur zaten.
Evet.
Dediğim gibi salonda da söyledim. Eşimle sürekli oynuyoruz. File zaten bu portatif. Çok rahat bir şekilde takılıyor. Oynayınca şimdi göreceksiniz oynayınca. Başlıyorum. Hazır mısın?
Başla bakalım. Hazırım.
Karşılayabilecek misin?
İnşallah.
İnşallah. İlk başta top benim sahama değiyor, sonra seninkine. Ama sonrasında devam ederken ben kendi sahama değdirmiyorum. Tamamıyla seninkine değdiriyorum, tamam mı?
Hı hı. Ay yapamadım.
Ne yapıyorsun Gaye?
Beceremedim.
Yani bir kere de anlamadın mı?
<laughs>
Ver. Şimdi bak tekrar gösteriyorum.
Canım topun bozuk aynı senin gibi.
Topun bozuk değil canım, sen atamıyorsun.
Ay yanlışlıkla oldu, kusura bakma.
Gaye, burada da beni sevmediğini belli ettin.
Ay niye sevmeyeyim seni?
Ne tarafta?
Gaye Zehra'ya rakip oldun ama yapamayacaksın
Sen de bir insansın, canlısın.
Şurada.
galiba.
Arada.
Nerede? Gaye bir kere daha gösteriyorum sana.
Benden başlasın.
Ondan sonra daha da tam bir kere daha gösteriyorum, ondan sonra sen yapacaksın ama bak. Topun buraya değecek. Ondan sonra sana ilk başta ama sadece. Başla Allah aşkına. Ne yapıyorsun?
Tamam tamam.
Yani badminton değil bu. Ne yapıyorsun Gaye?
Yapamadım. Şöyle sekerek.
Birazcık daha yapabiliriz.
Tamam sekerek.
Sekerek
Elinle değil Gaye'cim, raketle sektireceksin.
Ben deneyeyim mi?
Tamam tamam.
Ben deneyeyim, gel.
Al bana.
Aynen değiştirelim, böyle olmuyor yoksa.
Başlayayım mı?
Başla.
Ay dur.
Neyse görmedim ben bunu, okey.
Ya Allah Allah, tersine
Topun sorunu.
Rakete değdireceksin İrem.
geldi.
Top.
Rakete, ondan sonra kendi sahana, sonra bana.
Tamam.
Raketle.
Tamam.
Heh. Böyle güzeldi, evet.
Vuracaktın ama elinle tutmayacaktın ki. Vursaydın ya. Sen de oynuyor
Ama
Vallahi senin
gibi
sayı aldım işte.
Anlarsın.
vermedin şu an.
Sayı aldım şu an. At. Bence gene değiştirelim. Hacer arkadaşım ben görmek istiyorum.
Bir de ben deneyeyim.
Zehra her gün eşimle oynuyoruz deyince ben de bayağı profesyonel olduğunu düşünmüştüm ama yanılmışım.
Evet, bence de.
Bence de bunu yeni sipariş etmiş.
Pardon.
Getirmiş önümüze koymuş. Topta sıkıntılı.
Yani arkadaşlar ben masa tenisi turnuvalarına çıkmıyorum.
Madem masa tenis turnuvalarına çıkmıyorsun, bu ne sevda böyle?
Hı. Yani biz yaptığımız aktivite ya da sporlarda illa profesyonel mi olmak gerekiyor?
Sen voleybol oynuyorsun, sen bir takımda mısın? Milli takımda mısın?
Ama sen bunu bize sergiliyorsun ya, sen bile mükemmel oynamıyorsun.
Olabilir. Yani sen de eğer oyun oynuyorsan onu gösterebilirdin ama ben tutup sana milli takımda mısın demezdim. Sonuçta bunu severek yapıyorsun.
Ya bence daha tecrübeli olabilirdin.
Yeni gelin gibi tutma böyle narin narin, anladın mı?
Ben yeni gelinim ya, görüyorsun.
Takmışsın şöyle bilezikleri de.
Takarım canım her zaman her yerde.
Evet, yakışmış. Okey, bak başlıyorum tekrar. Yoksa kendi kendime oynamak zorunda kalacağım.
Bilmediğimizi söylemiştik ama.
Hacer'in de bu bilezik sevdası ilk günden beri var yani.
Ben altın severim.
Al. Yani siz bence yukarıdan oynayalım. Bence siz oyunu daha iyi oynuyorsunuz. Keşke badminton getirseydim.
Tek başına oynayabiliyor musun? Biz seni izlesek.
Evet, sen bizi beğenmiyorsun da tek başına oyna o zaman.
Yani duvarla oynasam sizden daha iyi oynarım
Ben de
Tamam o zaman duvarla oyna.
gerçekten.
oyna izleyelim. Hop.
Sayı.
Hanımlar, günlük pimpon dozunuzu aldıysanız artık mutfak yorumlarına geçelim diyorum.
Bence de geçelim.
Olur dış ses, geçelim.
Geçelim dış ses.
Bunda çok başarılı olamadı arkadaşlar. Sınıfta kaldı.
Hadi bakalım doğru mutfağa.